Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Roblox'u açacağımızı göstereceğim. İlk önce Microsoft Store'u açalım şuradan. Sizde gözükmeyebilir. Ama şuraya Microsoft Store yazın yeter. Ondan sonra şu VPN'i indirin. İsterseniz şimdi deneyelim. Hoppala. Açılacak şimdi. Hadi hadi hadi. Connect bak. Şu düğmeye basın, açılıyor. Ondan sonra Google'dan girmeye çalışmayın, yoksa olmuyor bak. Şuraya Roblox'u yazın, indirin. Ben de bu değil ya. Hadi. Abi bu ne? Heh. Bunu indirin Roblox'u. Ondan sonra oynayın. Şimdi açılacak ama oyun birazcık yani ilk başta iyice kasacak ama ondan sonra düzelecek. Ama bir sorun yok yani, çalışıyor en azından. Bu oyunda deneyeyim isterseniz. Mesela şu oyuna girmek istiyorum. Mesela oyuna giriyorum şu an. Evet, değil mi? Oyuna giriyorum. Birazcık kasacak ilk başta ama ondan sonra yavaş yavaş yükleniyor. Gördüğünüz gibi işe yarıyor. Şimdi şunu yapalım bu sefer de. Şundan Alt F4 çekelim. Şimdi sen bir Roblox Studio oyun yapıcı birisisin. Ama oyun yapamıyorsun. O yüzden şuraya VPN'i yazalım. Şurada XVPN yazıyor. Bunu indirin. Ama bu Roblox'u kaldırmıyor. Sadece Roblox Studio'yu kaldırıyor. Açın. Şuna basmanız yeter. Bastığınızdan gibi Roblox Studio'yu Roblox'tan indireceksiniz tabi. Ondan sonra dur. Studio. Ha. Ondan sonra şuna girebileceksiniz. Göstereyim. Açılsın diye. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ama siz ilk defa yaptığınızda birazcık yani kendisini yenilemesi gerekecek. O yüzden olmayacak. Mesela şu oyunuma gireyim. 3 tane oyunum var. Ama bak şu sıkıntı var. İşte oyun açınca oyunu yayınlayamıyorsun bak. Şu dosyalara girip yapıyorsun bak. Mesela bak girdi. Oynat dedim. Açılacak birazdan.
Aa, tam birazcık ses yüksek yapmışım. Ah, kulağım patladı be. Bakın oyun işe yarıyor. Evet, oyun işe yarıyor. Yani teleportlar da işe yarıyor. Yani müthiş bir şey bu. Mesela istediğin bir haritaya gidiyorsun. İşte işe yarıyor. 3'e gidiyorsun. İşe yarıyor. Her şey işe yarıyor. Bu müthiş. Şimdi sen oyun yapmak istiyorsun. Şuraya istediğini yaz. Admin yazayım ben. Admin. İşte çıkıyor. Yani istediğin her şeyi yapabiliyorsun. İstediğin her şeyi. Tabi Roblox Studio'da. Mesela Roblox Studio'dan çıkmak istiyorsan ya Alt F4 çık, Alt F4 atarak çıkın ya da şöyle yapabilirsiniz. Şurada bir isim, oyunun ismi falan gibi bir şey olacak. Ondan sonra tıklayın yeter. Tamam. Videomuz bu kadardı. Tabi umarım sevmişsinizdir. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Size gösterdiğim VPN'ler var ya. Bak şu iki VPN var ya. Şu iki VPN dışında denemeyin. Bak ben eskiden Roblox Studio oyuncuydum. Oyun yapardım. İşte şu Roblox Studio'yu kaldırmıyordu bu. O yüzden de sürekli şeyler arardım. Sakın şu hepsini kullanmayın. Sadece şu, bak Roblox'u kullanmak istiyorsanız bunu Roblox'a Google'dan girmek için ve Roblox Studio'ya girmek için bunu kullanabilirsiniz. Ha, bir de şunu göstereceğim. Bak. Mesela şunu açtınız. Google'dan girebiliyorsunuz. Göstereyim hem de. Roblox nerede? Ben hiç bundan girmediğim için. Ha, bak. Roblox'a girebiliyorsun. Her şey normal gidiyor. Tabii. Mesela Roblox Studio'na bir şey indirmek istiyorsunuz. Skin indirmek istiyorsun. Tabii. Gelince sıkıntı şu ki nerede? Heh. Pazar yerine girince hiçbir şey yok. Çünkü Roblox kapalı ya. VPN kaldırmıyor bu kadar. Dur ne? Ne? Sen ciddi olamazsın.
Neyse aman. İşte işe yarıyormuş. <laughs> Bilmiyordum ki ben denemiştim, olmamıştı, şimdi oldu. Neyse. Bu kadar da videomuz. Dur isterseniz de aman ben bunu nereden anlatayım ki? Neyse videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hadi bay bay.